Knockout modunu Brawl Stars'ta oynayacağız. Enes abiniz, e, onun da bir YouTube kanalı var. Aşağıya bırakacağım. Abone olup like atmayı ona da unutmayalım. O zaman oyuna başlayalım.
Karakterlerin özelliklerini, yapısını, ne yaptığını hiçbirini bilmediğim için.
Öğreniyoruz. Ahmet kaç kupa kastın?
Ne yapıyor lan?
Abla bilmiyorum ki otomatik hepsine giriyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar hep aynı kişi mi lan? Iy, bu ne?
dört yüz iki yüz otuz olmuşumdur abla ya.
Lan beni rahat bırakın artık. Doldum. <chuckles>
Şimdi uzak oyuncu da değilmiş ya bu da seçtiğim. Bence var ya bu oyunda
Alırsın.
bence alamam. Bu karakterle olmaz da.
Alırsın alırsın. Bir kaldı orada bir.
Baksana.
Siz ikisiniz. Hah, helal.
Ben mi aldım? Aa ben aldım.
<chuckles>
Süper ya. Tamam ultisi var bunun ama ultisinin ne işe yaradığını bilmiyorum. Ha, geniş çaplı. Şimdi bak. Üf.
<chuckles> Yukarıda var bak. Gel. O, süpermiş bu.
Üf, o ne? Bak bu da bana da vuruyor lan.
Abla üç yüz kupayım ya.
Çabuk çabuk çabuk.
üç yüz. üç yüz.
<laughs>
Sen şeyi buldun, karakterini buldun.
Seni geçeceğim abi.
Ee, sen geç tabii. Çünkü biz daha oyunu anlayamadık. Ama ben bu karakteri değiştireceğim.
Öyle.
Sen karakterini değiştirme bence hala.
Ben evet, uzak dövüşçü olarak bu karakter.
Mükemmel, mükemmel seçtin.
Diğeri de yakındı. Çok şekermiş karakteri.
Deneyelim bakalım. Bu çok şeker bir karakter ama işte ee, nasıl olacak onu çok merak ediyorum.
Evet. Gel bakalım.
Aa sen uçtun. Tabii karakterini buldun uçuyorsun.
<chuckles> Ha, uzağa var ya süper. Bayıldım. <chuckles> Gel buraya gel. Canım çok az.
Aa ben de atabiliyorum. Ya aha tek kaldım.
No.
Hadi hala aldım bu fight'ı.
Mi?
Sen tek kaldın.
Nerede ki?
Sağ üstteydi en son.
Bakayım nereden çıkacak bu? <chuckles>
Demek ki uzak oyuncular daha e, iş yapıyor. Ben sana söyleyeyim.
Saklanıyor var ya, saklanıyor, tahmin etmiştim.
Uf. Helalsin be.
Süperdi. Nereye gitti bu şimdi?
Birlikte kalsak.
Aynen. Ben de geleyim dur. Beni bekleyin. Kalın burada.
Üf.
Lan arkadaşımı rahat bırakın.
Yaptık. Uf.
<chuckles> Helal bize.
Vallahi var ya süperdi bak.
Karakterini sevdin mi?
Bu karakter de güzel ama tabii alışmam gerekiyor. Yuu iki kill almışım.
<chuckles> Bu sefer yıldız oyuncu benim.
Vay.
O da demek ki var ya üçüncü o zaman Ahmet'e bu bu karakteri aldıralım.
A, güzel oyun. Sevdim.
Varsa eğer bu karakter. Ben o büyük Ay Yogi mi diyeyim artık, çok güçlü olan var ya. Onu mu?
Frank.
Frank miydi? Tamam.
Frankeş- Frankenstein söyleyemedim.
Frankenstein mi diyecektim.
Frankenstein evet. Söyleyemedim. De oyunda Frank diye geçiyor.
Uf uf.
<gasps>
O da çok uzak. Attı. Ama aldınız onu ya siz, ben size söyleyeyim.
Canım, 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 canım çok az, canım çok az.
Aldın aldın, saldır ona da bir iki tane salla.
Ay, yukarıdan biri daha geliyor.
Üf üf. Karakter ne?
Of.
Senin karakter tekliyor resmen. Uf.
<chuckles>
Dur ben de alışacağım dur.
Ne güzel ya benim karakter, sevdim. Lan canım. A! Öldüm. Bir bir kaldı, bir kaldı Enes.
Bir kaldı da bu.
A <laughs> A, evet.
Uf.
Hadi Marto alırsın.
Canları doldu şimdi ikisi de. Uf. Karaktere bak.
Canım birken bir kişiyi de aldım abi.
Nakavt da hoşuma gitti bak ha.
<chuckles> Hadi bu oyunu da kazanalım.
Ya ah be öldüm ya.
Semoşal'a ne diyorduk? Beğenmeden, takip etmeden geçmeyelim ki. Uf uf.
Emeğe saygı.
Ya evet, tek oynadım daha yeni. Hata ettim. Takım oyununu takım oyununun olduğunu unuttum daha doğrusu.
Bak ya. Karşıma çıkacaksın.
Uf uf. Aldım. Ya bu çok güzelmiş ya.
<laughs> Evet, karakterimi sevdim.
Harbi güzel. Lan ulti basıyordum. Sen aldın onu da tekledin, onu da tekledin, onu da aldın.
Canım.
Canı azaldı.
Canı kalmadı. İkiniz basın aldınız ya. Ya sağdan ya soldan gelecek. Üf.
<chuckles>
Semoşala yapıyor bu sporu. Hızlı bir şekilde.
Süper gidiyoruz Enes. Ahmet modlarda knockout modu var.
En azından
Enes'le onu oynuyoruz. Gayet güzel. Bak ya.
Ne, ne işte ben ya.
çok vuruyor çok.
Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şimdi seni öldüreceğim bak.
Sen tek kaldın aldın. bire üçe attın ya. bire üçü yaptın bu sporu. Canın da olsun. Bastın ultiyi.
Ne?
<chuckles>
Oyuncu ya Semoşala.
Öyle oldum. Başta bir kötü oynadık. Enes nereye açıldın öyle gidiyorsun? Kazandık Enes.
Abone olup like atmayı unutmuyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tabii ki Enes'le devam edeceğiz. Kalın.
Herkese herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar şimdiden.
Bay bay.